Merhaba arkadaşlar, şehir kuruyorsun beşinci bölüm değil. Şeyi. Şehir kuruyorsun dördüncü bölümünde hatalı başlangıç yaptım. dörtmüş. Dördüncü bölüm. O yüzden yanımda Umut var. Umut da çektim tekrar. Bizi çok dolu yapma.
Headshot, headshot.
Şimdi şunu geçen bölüm göstermiştik zaten arkadaşlar.
Headshot. Bu ne lan? Oha, nasıl yaptın?
Yaptım beşinci bölüm izlerken görürsün. Bunu hepiniz sevmişsiniz. Sevmiş misin diyorum. Allah belanı versin.
Ben ne yaptım? Gitme. Dur.
Yemekten önce kargolem, sonrası bu du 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 la. Ha, bıktım.
Evet.
Bıktım senden. Orospu çocuğu.
Ya nasıl yaptım? Bir daha yapsana ya.
Gel Umut. Umut'a da gösterelim.
Geliyorum.
Gel Umut.
Wee.
Bak Umut. Bu, bunu şöyle koyuyoruz. Kardan golem yaptık ya.
Hı.
Elimize makas alıyoruz. Bekle. Makas alıyoruz. Sonra gidiyoruz.
Kesiyoruz.
Evet.
Tıraş edelim.
İşte ben ederim abi.
Paramızı isteriz ama ona göre.
İnşallah yazı çıkar. Kestim.
Aa, tıraş oldu. Bir dakika, ben de yapıp öldüm.
Şimdi öldür şunu hemen. Ya bak bir öldü. Ben öldürdüm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Paramı isterim lan. Para ver bana, para para.
Yeah.
Evet evet.
Yeah. <laughs> Ender Tas bir kılıçta duruyor. Şunu, bunu bayağı bir kişi istemiş arkadaşlar. Ender Tas bir imza X D. Bunu siz de isterseniz memnun oluruz. Buraya bir şey yapmaya çalışmıştım.
Ne oğlum?
Umut gel, hastaneyi tamamladık biz geçen bölüm.
Ya niye can?
Umut gel, biz geçen bölüm tamamladık.
Oha, olmamış lan.
Hani
Olmamış hastanenin şurası. Bir dakika.
o zaman kır orayı Umut. Gel içine gel. Hayvan içine gel.
Kim yaptı bu hastaneyi?
Ben başka kim olacak?
Bir dakika.
Sen orayı şey yapmıştın. Sen orayı kırmamıştın.
Bir dakika lan.
Malsın işte.
Şuraya beyaz bloklardan gel, yani demir blok.
Bende var. Tamam.
Bir, iki, üç.
Ben koydum, sıkıntı yok.
Asansör yapmış.
Gel.
Bir bakayım.
Yukarısını güzel yaptım gibi.
Sen kimsin lan?
Doktor. Öldürme sikerim. Umut.
Tıraş ediliyor mu diye bak.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Umut'un hızını görecek.
Foxy'nin hızı.
Başla.
Foxy jumpscare'ını yapıyor. Yaptım. Lan ben bunu çok sevdim. Koş koş. Allah.
Seveyim mi ben yaptım.
Dünyanın en hızlı koşan olacağım.
Bu bölüm Enchant Table yok.
Dur.
Kütüphane yapalım.
Bir tane tane diyor ya kütüphane diyeceğine kütüphane.
Kütüphane. <laughs> Kütüphane. Ben de uyuyayım. Gel. Kütüphane yapalım. Gel kütüphane yapalım.
Yeah.
Kütüphane.
Lavdan. Foxy'nin en sevdiği şey lavlası. Lavla duş almak. Kütüphane nerede kütüphane?
Gel. Burayı yapacağız.
Kütüphane nerede?
Gel. Kütüphane burada olacak.
Domuza.
<laughs>
Dı. Oha tavuğa bak, tavuğa bak. Tavuğa bak.
Bekle. Ben yakınlaştırayım.
Gel lan tavuğa bak. Tavuğa bak bak gidiyor.
Neredesin?
La bak burada.
Neredesin oğlum sen?
Bak buradayım. Bekle ben onu yakınlaştırıyorum. Gel gel. Gel bak.
Sen uzaktasın ki.
Bak bak.
<laughs> Bakıyorum.
Gel. Gel kuzum.
Foxy'nin gerçek kimliği.
Uçamıyor lan uçamıyor. Ay. Dı dı dı. Dı dı dı.
Gel bir tane.
Tane. Kütüphane.
Gel, burası bir tanenin girişi olacak.
Bugün okul başkanı.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne yaptın, sana oy verdiler mi?
Zor. Bilmiyorum ki bir kişi verdi galiba.
İş mi?
Ay bir saniye. Bak Kerem, kütüphanenin açılışında ben.
Şimdi kütüphane yazıyorum şu an.
Vaa, gir.
Sakın bir şey yapma, tamam mı?
Kütüphane. Ben de buraya ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Kendi evimizi yapak mı? Bak bak bir tane daha var. Oha, orası bütün onlarla dolu.
<laughs> Getir onları.
Benim sülalem. Sülalem. Sizi şimdi dı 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 dı.
Nasıl öpüştürdün?
Bilmiyor musun? Aa bak.
Ya <laughs> nasıl yaptın onu?
Bak.
Veriyorsun ama.
Bak tavuklar seed'den.
Ya nasıl veriyorsun? Nasıl tıklayarak mı?
Ha böyle. Basılı.
Bende olmuyor. Gel getir onları. Ben, ben deneyeceğim bekle. Ben tavuk spamlayacağım.
Bak bak. Geliyorlar.
Tavuk spamlayayım iki tane. Tavuk yumurtası.
Tavuk bak. Bak geliyor geliyor.
Ha bak.
Kerem sana özel misafirlerini getirdi.
Basılı tutuyorum. Bende de var.
Ulan bak gene uçuyor lan.
<laughs> Bakayım.
Aa bakalım bunlar hızlı gelecek mi?
Uy.
Hızlı geliyorlar mı? Geliyorlar. V S atıyorlar. Yarış yapıyorlar. Kerem bak yarış yapıyorlar. Atıyorlar. Birinci küçük tavuk mu olacak acaba? Birinci kim olacak? Küçük tavuk olacak benziyor. Küçük tavuk mu olacak? Küçük tavuk. Küçük tavuk. Ve küçük tavuk birinci oldu. Seviniyorlar. Sevinme keyfisi.
Bekle.
Bak böyle. Şundan vereceğim.
Anladım. Salımı yaptım.
Yaptım mı? Hatta bak koyunlara da.
Ya yapma.
Koyunları biliyor. Aa, uçur.
Şşş, çaktırmayın beyler.
Dünya
Beyler çaktırmayın. Şş, ben girmedim.
dünya başlarken ben dur bir dakika dedim. Anne sana bana mı seslendi?
Yok kimseye seslenmedi.
Dünyaya başlar.
Tavuk. Bekle. Bekliyorum. Bekle.
Dünya
Ben video durup geliyorum arkadaşlar.
dünyeme başlarken babam bismillah dedi. Sen de söyle dedi. Ben de bir dakika dedim. O yüzden de havuza gittim ve boğularak öldüm. Bir dakika.
Çekiyorum.
Bir dakika ben seni görünmez yapayım mı?
Ya, boş ver Umut.
Olmadın.
Ya boş ver. Aşağı.
Bak. Videoda mısın?
Evet videodayım.
Tamam. Beni görüyor mu?
Görüyorum.
Düşüyorum. Gördünüz mü? Bir daha yapayım mı?
Diyor.
Hayır.
Gel kütüphane yapalım. Gel kütüphane yapalım.
Bekle lan ben uyuyacağım.
Uyu.
Hasta oldum azıcık.
Gel hastane.
Lan.
Niye kırdın? Neyi kırdın?
Kırmadım ki.
Neyi kırdın?
Görünmezim.
Uuu. İyi.
Lan lan. Nerede uyandım? Kır.
Kırma.
Burada uyandım ben ne yapayım?
Ya bekle, yatak koy.
Bana. Bu kim lan?
Ben de görünmez yapmıştım.
Aa, görünmez kardeş. Bir dakika, içince gider mi? Heh. Lan nasıl?
Hadi yat.
Yatıyorum.
Tamam, yat.
Ne yapıyorsun lan?
Yatak. <laughs>
Aa, aa, ne yapıyorsun lan? Bak böyle yaparız. Aa. Bir dakika lan ben.
Hadi yat. Yat.
Sen olmuyor ki, sabah olmuyor sabah. Çünkü diğer ikizinin yardımına ihtiyacımız var. Ya ben nasıl hala görünmezim ya?
Ya süt iç.
Süt.
Süt. Süt can. Ben kütüphaneyi yapacağım.
Süt.
Kütüphane.
İçilmiyor. Dırırı. İç lan iç. Ha zaten az.
Kütüphaneyi yap gel. Gel kütüphaneyi yap.
Bekle, ben çok güzel kütüphane yapmayı biliyorum.
Gel, girişi şurada olacak ama.
Yapayım mı?
Gel girişi burada ama gel.
Nerede?
Gel benim olduğum yerde. Hani o hızlı yol var ya orada.
Buradan mı giriş?
Evet. Kütüphaneyi bulabilirsem.
Kütüphane ne be? Kütüphane.
Küpü.
Telefonum şarjı da boşuna gidiyor.
Ne telefonu?
Bekle.
Çocuğun bilmediğim telefonu varmış. Benden niye gizliyorsun o zaman? Ben video durdurup geliyorum. Hop ye, sexy lady, hop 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 hop.
Hmm. Var ya. Şimdi Fight iki.
Video devam ediyor. Evet arkadaşlar, on dört dakikada bitireceğim. Bir tane güzel kütüphane, evet kütüphane.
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 Kütüphane. Kütüphane.
Kütüphane.
Bir. Valla. Kerem Kerem Kerem.
Foxy Left Game. Siz yokken bu girdi zaten, onun fotoğrafını çektim.
Dururu.
Tamam.
Kerem benim bir böyle.
Kütüphane güzel olduysa like atın.
Kerem.
Ne?
Benim böyle Freddy'lerim evimde böyle beni Foxy'nin de olan yerde çeksene.
Nasıl?
Bak gel.
Arkadaşlar koyun kitap okur.
<laughs>
Yanıma gel, bekle. Selfie çekeceğiz. Gel. Video bitiyor. Koyun, koyunu da geçeceğiz şeyle. Gel.
Kafanı nerede çarptı? Kafayı nereye çarptı? Zaten fotoğrafı.
Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Koyun gel.
Gel gel. Gel.
Dur git.
Hadi. Oo.
İyi geceler arkadaşlar. What the yat. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye.
Ya.